Yeni bir videodan, yeni bir günden herkese selamlar.
Herkese selam dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz diyelim. Ve sezonla bir haftayı daha geçirdik. Hafta sonu getirdik.
Aynen. Yemeğimizi yedik bugün.
Ye- Aa, sezonda bir tane musakka yapmış bugün. Musakkayı.
Kıymalı, çok güzel oldu arkadaşlar. Ama ona video çekemedik. Çünkü böyle bir acele acele yapmak zorunda kaldık çok geç olduğu için. Yemeğimizi yedik. Sonra düşündük. Hüso'ya dedim ki bugün teyzemle telefonda konuşurken bana helva tarifi verdi. İrmik helvası. Onu yapalım mı dedik. Hüso dedi ki yapalım dedi. Sen kamerayı al ben yapayım dedi. Arkadaşlar sakın <laughs> zannetmeyin Sezo da her şeyi Hüso yaptırıyor diye düşünmeyin.
<laughs>
Yaptırmıyorum ama Hüso çok zevk alarak yapıyor değil mi Hüso?
Ama sonuçta yine sen tarif edeceksin, ben yapacağım.
Yani ben de teyzemden öğrendim. Ben farklı yapıyordum.
Ya.
Daha doğrusu biz farklı yapıyorduk. Süt kullanıyorduk.
O da çabuk sertleşiyor değil mi bizimki?
Evet, çok katı oluyordu.
Hı.
Yani biz süt kullanıyorduk ama bugün suyla yapıldığını öğrendim. Sadece su. Onun tarifini de vereceğiz sizlere.
Değil mi?
Belki sizler tabii ki daha iyi biliyorsunuzdur. Ben çok iyi bilmiyorum helva yapmayı. Hüso da çok iyi bilmiyor.
Ama yemeği seviyoruz.
Ama çok seviyoruz değil mi?
Ya.
İrmik helvasını bayılarak yiyoruz.
Bazen alıyoruz ya paketlere burada.
Hı.
Ne şey, ismini söylemeyeyim. Aynen o şekilde koyuyoruz, yapıyoruz. Güzel oluyor.
Ha, hazır diyorsun.
Hazır hazır.
Tamam, ben de düşünüyorum nasıl paket. Evet, hazır alıp yapıyorsun. O da fena olmuyor ama kendi yaptığın gibi de olmaz. Hani güzel yapabiliyorsanız tabii ki daha lezzetli olur.
Şimdi bakalım teyzenin şeyini yapacağız.
Teyzemin tarifini vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Buradan da teyzeme selam olsun.
Teyzem bize getirmiş, hatırladın mı?
Hı.
Daha önce izine gittiğimizde.
Çok güzeldi.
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 Ama <laughs> şimdi bizim <laughs> yaptığımızda <laughs> o şekilde olacak mı bir şey diyemem.
Şimdi teyzem bizi izlerse e, bakacak, görecek.
Yani. Yani.
Aynı onun tarifine göre. Aklımda hepsi, yazmadım bir yere. Çünkü aklımda tuttum.
Ama
O yüzden hadi geçelim mi Su?
geçemiyorum. Dövme işlerini anlatayım ya.
Tamam, anlat.
Anlatayım tabii ya.
O zaman bu arada ben bir kahve yapayım Sucuğuma, sen anlat. Oldu mu?
Vallahi yap, zaten uykumda gelmiş daha.
Tam uykusu geldi, açılır.
Ya ben de bu arada ha, neydi bu?
Maçlara mı bakıyordun ne, ne olmuş diye.
Evet.
Ee, şey vardı. Ben söyle şunu. Yani yılbaşı geliyor ya, Weihnachten burada. Yılbaşı da önemli ama Weihnachten daha önemli. Uzunca bir aradan sonra Weihnachtsfeier yaptık. Yani daha önceki çalıştığım yerlerde artık yapmıyorlardı. Gerçekten son güne kadar çalışıyorduk artık. Burada yaptılar. Yani güzel şeyler de hazırlatmışlar. Zaten çoğunlukla çalışan arkadaşlar Müslümanlardan oluştuğu için onlara özgü işte böyle steak türü, steak türü, köfteden steak türü. Ondan sonra Rinderwurst getirmişler. Ne vardı başka? Ördek, ördek vardı.
Dana eti mi? Hmm.
İşte tavuk bir şey vardı. Ne, önceden böyle e, daha hazırlamadan önce içeride masalar oturuyor herkes. Herkes böyle normal e, konuşuyorsun. Oradan buradan. Aradan zaman geçti mi tabii şeyi de alıyorlar ya. Ondan sonra ortalık başlıyor şimdi. Herkes kendine özgü ne bileyim iş yerinden sorunu varsa onlara başlıyor. Ondan sonra bazıları hayat hikayesini anlatıyor.
Hüsocuğum, Weihnachtsfeiern diye anlattın ya ama Türkiye'den izleyenler için Türkçesini de söylersen daha iyi olur bence.
İşte bu şey için kutlama yemeği.
Ee, kutlama, yılbaşı iyi yok.
E, son işleri yemeğimiz diyelim artık.
Ha. Öyle değil.
Yapıyorlar.
Yeni yıl için.
Hmm. Ha ilk defa şefin şeyi geldi, babası geldi.
Tanıştınız.
Yaşlı. Tanışmadık ama zaten zor yürüyor biraz. Bayağı yaşlı. O vardı. Anne, annesi zaten onun devamlı görüyor iş yerinde. Ama annesi deyip geçmeyin arkadaşlar. Bakın bilmem kaç yaşında. Hani yetmiş beşten kesin fazla da her gün sabah bizle beraber gidiyor işe.
Maşallah.
Öğleye kadar duruyor, ondan sonra gidiyor.
Hı.
Herhalde babasının bakma ihtiyacı var.
Kadın o zaman daha sağlıklı.
O ona göre biraz daha iyi.
Eşine göre.
Öyle yani.
Ne güzel.
Ne zaman güzel oldu bence. Güzel yaptırmışlar.
Eğlence yemeği gibi bir şey işte. Kutlama gibi.
Hem kutlama bir de çalışanların birbiriyle iyi kaynasın. Herkes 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 tanıyor zaten ama.
Motivasyon olsun diye. Ama daha güzel kaynaşır insanlar birbiriyle.
Ama uzun yıllar oldu ya. Bu böyle bir yemek şey yapalım.
Bu
Hani yılbaşına doğru böyle yemek yapmaları.
Hı hı. Hüsocuğum, bu arada ben sen konuşurken e, tenceremi, irmiğimi, e, sonra ne demişti teyzemin.
Ben ne diyecektim lan?
Şimdi bak üç bardak şekere dört bardak su ilave edecekmişiz. Onları ayarlıyorum.
Kalkayım mı? Geleyim mi?
Gelebilirsin.
Tamam geleyim geleyim hadi.
Tamam.
Seni yalnız bırakmayayım.
Bırakma. Evet arkadaşlar, önce ağda yapacağız. Ne ağdası yapacağız? Şekerimiz var, socu. üç bardak böyle şeker koyacağız şu bardakla sanırım. Sonra işte irmik, yağ kullanacağız.
Kaç bardak şekeri?
Üç bardak. Biz de merak ediyoruz şimdi sonuç ne olacak?
Yeter mi bu kadar?
Yeter bence. Aşırı şeker de sağlığa pek faydalı olmadığı için.
Ama bu biraz şey şeker.
Hı.
Bak bio yazıyor üzerine gülüm.
Bu biraz esmerimsi gibi değil mi? Tam beyaz gibi değil haliyle.
Bu tam işlenmemiş şey var.
Bunu biz güzelce kaynatacağız. Bunun içerisine sanırım tereyağı çok az koymamız gerekebilir ağdanın.
Ağdan için değil gülüm.
Ağdanı içerisine diye. üç bardak koyacağız şimdi. Pardon arkadaşlar, dört bardak su. üç bardak şekere dört bardak su ilave edeceğiz. Şimdi Hüso dolduruyor.
İnşallah bu üçüncü.
Suyumuzu üç oldu. Biraz daha koyalım. Bence sonuna kadar doldursun.
Bence de. Biraz daha şey olursa. Evet.
Evet, bu şekilde.
Üç bardak şeker.
Aynen.
Ondan sonra
Onunla mı karıştıralım?
yok ya bunun uzun tel değil şey vardı ya.
Tel vereyim mi? Şöyle kaşık vereyim sana.
Ha, ver ver bir zahmet.
Ay, şöyle buyur. Şimdi bunu güzelce eriteceğiz.
Ne kadar kaynatacakmışız?
Ee, yani kaynayıncaya kadar benim tahminim. Öyle der gibi oldu teyzem, hatırladığım kadarıyla.
<laughs> Biraz sonra belli olur.
<laughs> Daha önce şey yapmıştık ya, hani tatlı yapmıştık, ona böyle ağda yapmıştık limonlu falan. Bence onun gibidir.
Hı.
Tahmin ediyorum.
Ondan sonra şey mi lazım ha? Ee, şöyle şunu. İrmik için.
Bu arada arkadaşlar şekerimiz kaynadı. Şekerli suyumuz. Ben de kamerayı kapatınca şöyle fıstık içi çıkardım. İçerisine koymak için. Bir de bu suyun içerisine biraz da tereyağı koyacaktık. Çok az. Tereyağımızı koyduk. Bakalım. Teyzem çok güzel yapmıştı. Tarifini biz de aldık. Umarım bizimki de teyzeminki kadar güzel olur. Denizli'de Hüso'cum hatırlıyorsan çok meşhur helvacı var. Herkes çok severek yiyor.
Yani.
Biz de çok beğeniyoruz o helvacının helvasını. Hatta teyzem bize getirdiğinde sen demiştin değil mi Hüso? Aynı helvacıdaki çok benziyor dedi.
Bunlar hakikaten birbirine çok benzemiş ama.
O yüzden biz bu tarifi denemek istedik.
Ama bence helvada var ya. Kullandığım irmik türü onlar da çok değişiyor herhalde ya.
Hmm.
Ben iki türlü iki türlü vardı.
Bilmiyorum ki bizimki bu nasıl?
Bir hap versin diyor.
Hmm.
Şey olan. Bunu şey için böyle yapıyorlar, bu Almanların şeyi. Bunun için bunu aldım ben. Bence bu daha şey oluyor, yumuşak.
Hmm.
Bir hard var, bir de weich var.
Hard demek sert, değil mi?
Hmm.
Katı.
Katı olan.
Bir de yumuşak olan var. Bu arada arkadaşlar sizler nasıl yapıyorsunuz helvanızı bize yazabilirsiniz yorumlara.
Hakikaten güzel olur ya. Şu helvanın yapması öğrensek.
Evet, öğrensek sürekli yapacağız da.
Bak, bakalım şimdi teyzen yaptı. Ne yaptı şimdi?
Aynen. Evet Hüso'cum. Bir çay bardağı çiçek yağı koyacağız.
Şimdi bak.
Dur, elin, elinden görünmüyor.
Gözüküyor güle. Yeter mi?
Evet. Şöyle yağımızı koyduk. Yalnız teyzem dedi ki altını kıs. Sonradan, şimdi değil de. İki bardak da irmik kullanacağız su bardağıyla. Evet, fıstıklarımızı kavruklayacağız.
Önce fıstıklarımızı atalım. Suda bir şey olur mu? Sıçrar mı? Sıçramaz ya.
Çok ısınırsa sıçrar. Güzelce kavruklayalım fıstıklarımızı. Ne düşünüyorsun Hüso?
Şimdi
Güzel olacak mı diyorsun?
olacak tabii.
İçime öyle doğdu ben.
Eğer teyzen yaptığı tarife göre yapıyorsak
Yani onun anlattığına göre aklımda kalan buydu. Yazmadım. Aklımda tutuyor, tutarım diye düşündüm. Sanırım unutmadım. Doğrusu böyleydi.
döküyorum.
Dök bakalım. Ama teyzem dedi ki böyle pıtır pıtır patlamaması için altını kısıkta yapın dedi.
Bir önce kavuralım mı ondan sonra. Oh oh.
Sonra ben sana bir kepçe vereyim. Kepçeyle kavrulduktan sonra e, ağdasından koyacağız.
Tamam, onu sonra bunu böyle şimdi şey gibi kızartacağız değil mi?
Tabii güzelce kavruklayacağız. Aynen. Sence biz fıstığı az mı kavurduk? Ya da yeter.
Şimdi bunu da kavuracağız ya.
Ha, ikisi beraber de kavrulur mu diyorsun?
Kavrulur gülüm, kavrulur. Şimdi bundan sonra artık helvacı.
Evet. Helvacı Hüso.
Yani bak şimdi böyle olacak bundan sonra artık.
<laughs> Haklısın. Bak bu güzel olursa hep bundan yaparım.
Bak teyzene şimdi buradan söyleyeyim.
Hı. Söyle.
Güzel olursa hakikaten teyze, teyzene zaten teşekkür ederiz de.
Teşekkür.
Demek istediğim bu değil.
Hı. Hı.
Teyzene de bir helvacı yaparız. O Türkiye'de, biz burada.
Helva. <laughs> Evet, teyzem Türkiye'de helvacı olsun. Hüso da burada olsun. Şimdi altını kısalım mı? Yavaş yavaş kavruklayın dedi. Hayır, öyle dedi ama. Çok
Daha tenceremiz iyice ısınmamıştı ama neyse.
her her çok kısmadım zaten. Birazcık kıstım.
Tamam.
İyice kavruklayalım dedi. Sonra kepçeyle bundan ilave edeceğiz.
Artık kendine gelmeye başladı.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Bu olacağa benziyor. Ama daha önce dediğimiz gibi süt de koyuyorduk ama.
Ya ben ne bileyim öyle gör, hani şey YouTube'dan bakmıştım, öyle görmüştüm. Süt, su ilave ediyorlardı. Ben öyle oluyor sandım.
Ha ilk anda oluyordu, güzel oluyordu.
Sonra çirkin.
Yarım saat durduğu zaman taş gibi.
<laughs>
<laughs> Ne derler? Bir helva türü var ya. Böyle kal, katı oluyor.
Ha şey e, katı helvalardan
Aynı onun gibi oluyordu. Hmm, olacak bu, olacak.
olacak, inanıyorum. Biz de getirdik.
Ama daha bu olmadı gibi.
Yavaş yavaş, evet. Zaten söylemişti teyzem kavruklayın diye.
Çünkü bunun şeyin de pişmesi lazım. Şöyle şunu, irmiğin.
Sonra dedi ki o suyunu ilave ettikten sonra dedi altını iyice kısın dedi. Bir iki dakika kadar dedi kısıkta, ağzı kapak.
Hı.
Kapaklı bir şekilde dedi. Hani kapatmış bir şekilde. Sonra altını tamamen kapatın. Dinlenmeyi bırakın dedi. İşte on beş dakika ne kadarsa. Hemen açmayacağız.
Açmıyoruz gibi. Teyzem on beş dakika dediyse on beş dakika.
Ha, on beş dakika demedi ama işte onu sormadım kaç dakika diye. Sadece şey dedi, kapatın dedi, sonra dinlensin dedi. Ben tahmin ediyorum on on beş dakikadır diye. Hemen açmamamız gerekebilir.
Neyse teyzemle bir daha telefonda konuştuğunda bizim videoya bakarsa şayet şey yapsın.
Hı. Evet. Yorum yazsın.
Nerede hata yaptık?
<laughs> Ben nerede hata yaptım?
He?
Allah'ım neydi günahım?
Ha.
Evet.
Daha olmadı değil mi? Ol, olacak tabii, olacak, olacak.
Ama güzel kokusu geldi. Buram buram.
Bunun altını çok kıstım ya.
Hayır. İkiye getirdim. Ama o şekilde işte. Olması gerekiyormuş.
İyi, biz öyle yapacağız.
Olması gerektiği gibi böyle. Evet, pembeleşmeye başladı en alt tarafları. İnsan bunu yaparken hemen olsun yesem diye bakıyor ama
Ne bunun hakikaten ama demlenirse, demlenmek yani.
tabii demlenmek.
Ha, demlenirse daha güzel olur gibi geliyor. Daha yumuşak olur irmik. Ha, ben irmiği sevdiğim için. Ve irmik çorbasını çok seviyorum ya.
İr, irmik pudingleri de güzel oluyor. Hani onu biz yapmıyoruz da satın alınca.
Evet, doğru.
İrmik bir de bir tane daha var. Bir tatlı türü var. Ne adı? Unuttum vallahi adını falan.
Kazan dibi mi? Supangili.
İrmik irmik.
Ha, irmikle.
Neydi o?
İrmik tatlısı var.
Bir ülkenin adı ya.
Bir ülkenin adı. Ha, neydi ki? Bilmece gibi oldu.
Şam, Şam tatlısı.
Ha, Şam tatlısı.
Ha.
Bilmece gibi. Soru sordun Hüso'cum. Olmaya başladı diyorsun.
Bence biraz da kızarsa kızarmasın mı?
Bence iyi gibi. Yavaş yavaş Hüso'cum suyundan koyalım.
Koyalım.
Yardım edeyim mi?
He, elinde kamera nasıl yardım edeceksin bana?
Sol elimle.
Ha.
Hadi bakalım.
Of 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 of. Vallahi bir olacağı benziyor bu gibi.
Biraz daha. İnşallah. Onun hepsini yedirerek patlamaması lazım. Ne diyor? <laughs> Bana diyor ki arkadaşlar biraz daha karıştırsak mı diyor. Ben de dedim çorba mı bu, sürekli karıştırıyorsun? <laughs>
Bak ben haklıyım. Söyleyeyim.
Tamam, artık kendi demlenecek. Kapağını kapattık. Bekleyeceğiz.
Tamam bekleyelim o zaman. Yapacak bir şey yok.
Aç bakalım.
Ana.
Maşallah. Oo, güzel görünüyor.
Tam on beş dakika beklettik. Bunu karıştırayım mı defa günü?
Evet. Karıştır istersen.
Ana. Vallahi teyzenin var ya buradan. Şimdi ana bak güzel oldu değil mi?
Tadını da bir bakacağım. Evet. Şimdi Hüso'cum.
Teyzenin ellerine sağlık. Vallahi o yapmış gibi oldu şimdi.
Evet teyzeciğim, ellerine sağlık.
Bunu şöyle mi yapıyorsun? Dur. Dur.
Şimdi onu düzleyelim. İçerisine biraz daha koy. Bir de deneme yapalım. Bastır.
Tam bastıracak mıyım?
Yok. <laughs> Yeterli.
<laughs> Bir de burada çıkmaz gider.
<laughs> Ay beni güldürdün, Allah da seni güldürsün Hüso'cum.
Yok şimdi herkese rezil yapma beni. Ya bak şimdi.
Hadi bakalım. Hops. Bakalım kalpli olacak şimdi.
Aa Sezo.
Oo, çok güzel göründü. Doğru irmik mi aldık? Onu bilemedik arkadaşlar ama bence doğrusunu aldık. Hüso'cum deneyelim bakalım.
Çok almıyorum, sıcak bu.
Çok mu sıcak? Nasıl?
Not ver.
Vallahi teyzen gibi yaptık.
Oo, oldu diyorsun.
Gerçekten güzel olmuş. Sevdim ben bu işi.
Afiyet olsun. Bundan sonra bunu yapalım.
Yıl, <laughs> yıllar sonra yirmi yapmasını becerdik yani.
<laughs> İrmik helvası.
Ha, yirmi helvası pardon.
Evet.
Evet sevgili dostlar. Umarım bizim <laughs> yirmi helvasını beğenmişsinizdir.
Yapmış olduğumuz irmik helvasını
Eğer yazarsanız dediğim gibi başka bir şey ilave olması gerekiyor muydu veya aynen biz şey açıyoruz.
yorumlara, evet. Ya da sizler nasıl yapıyorsunuz?
Ne derler ona?
Hı.
Öğrenmeye açığız.
Evet.
Onun için
Tarifleri alıyoruz.
ama yine de sonunda bir irmik helvası yapabildik de biz.
Hem onu yapabildik hem de şey yapabildik. İskender.
Ha, İskender yaptık. O güzel, güzel oldu.
Onu da yaptık. Yani çok merak ediyorduk. Yapabilir miyiz? Gerçekten güzel oldu. Ellerine sağlık bu arada Hüso'cum sana da. Ben gerçi denemedim.
Afiyet olsun.
Biraz sonra deneyeceğim. Evet, kapanışı yapalım arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın diyoruz.
Herkese hoşça kalın diyorum ben arkadaşlar. İyi hafta sonu geçirmeniz dileklerimizle. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.